Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta pizzacılık oynuyoruz. Bakın pizza arkadaşlar. Şimdi şu yüz T L daha verdi bize. Arkadaşlar, şimdi pizzacılık oynuyoruz. Şunu buraya yapıştıralım. Bakın nasıl. Gördünüz mü? Pizza çıkartması. Neyse. Kardeşim yapsana pizza miza. Şunu şöyle. Bakalım ne istiyorlarmış. Of, çok şey istiyor. Çöp oldu. İlk önce kaşar. Sonra sucuk. Bitti. Dur dur dur, pizza yere düştü arkadaşlar. Bir de pizzaları yere dü- Neden pizzayı salçaladınız ki? Neyse ben kasiyer olacağım ya. Burada çok kötü. Yapmayı bilmiyorlar arkadaşlar. Ne diyor? Hop, ne diyor bakalım. Rastgele kelime konuşuyorum. İngilizcem çok değil. Heh, bizim şeyimiz. Ne istiyorsun kardeşim? on saattir söylemiyorsun. Al birini. Heh. Ya bir git ya, anlaşılmıyor ki adam. on saatte seçiyor değil mi? Arkadaşlar, bunun devamını gelmesini istiyorsanız beş beğeni gelirse devamı gelir bunun. Ama gelmezse devamı gelmez. Doğru söylüyorum. Eğer beş beğeni gelmezse bu videonun devamı yok. Ne oldu lan? Aa, bu kim bakayım ya, ben sandım. Ben değilim de nereden ben olacağım? Takım elbiseliyim bir de. Arkadaşlar şuralardan değiştirebiliyorsunuz elbisenizi. Şu kasa var bak, böyle gidiyorsunuz. Şurada bak o yuvarlak çıkıyor, üstüne basınca değiştirebiliyorsunuz. Al gazozu. Oyun güzel bir evini geliştiriyorsun. Evine eşya alıyorsun. Aynı şey gibi. Aputme. Aputme gibi bir tane oyun. Onda da hayvan bakıcılığı diğer videomda vardı. Onu izlemek istiyorsanız hemen videoyu durdurup izleyebilirsiniz. Bakalım ne istiyorsun sen? Bakalım ne istiyorsun? Hadi ya bir saat söyle. Seçenekler istiyor. Aa, altın geldi. Arkadaşlar altın geldi. Ay iyi, çok iyi bir müşteri bu. Böyle şeyler gelirse iyice bakın. Çok önemli müşterilerdir. Al. Zaten kolay oyun. Kasiyer olmak çok kolay arkadaşlar. Bunu yapamazsınız zaten. Ha, on T L mi? Of, on T L ne ya? on T L ne yapayım ben? Ne sucuklu, tamam al.
Ne istiyorsun sen? Rastgele aynı şeyi tekrar basıyorum. Seç birini al. Şu bence sucukluyu seçecek. Hadi be. Neydi lan o, mantarlı mı ne? Ne istiyorsun? Özel müşteri istiyorum ben. Vay, gene araba geldi. Arabaları hiç sevmiyorum ya. Hadi seç. Kaşarlı, tamam. Biraz da paketçi olalım biz. E git, paketçi olacağım ben. Eskiden kapılar açılmıyordu sanırım, öyle biliyorum da. Heh. Bu ne? Aa, ne oldu lan buraya? Aa, ben niye buradayım lan? Lan beni bıraksana. Ne yapıyor? Kafamı köpükle buladı. Ben niye çıkamıyorum? Box'tur. Ay box diyorum. Ne oldu? E, pizza yok. Ya arkadaşlar buraya girdim. Bu serverda da kimse pizza yapmıyor. Kusura bakmayın, pizzacı olmam lazım. Ama bunlar da yapmayı bilmiyor ki. Hep hatalı yapıyor. Bakalım. Özel. Tamam bu. Kaşar. Sucuk. Bu kadar zor. Tamam. Bir de aynısı. Bakın böyle. Ne, gelsene. Ah. Şunu şöyle atıyorsunuz bak. Aa, ne oldu lan? E tamam, doğru değil mi? Salça da mı katacağız? Ay şey. Kusura bakmayın kardeşim. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Baba baba. Yandı lan kız. Kız yanıyor, itfaiye tüpü. Söndür lan. Na, nasıl yandı lan o? Hop. Bu sefer olur bence. Bak şurada da çöp yeri var. Buraya atıyorsunuz. Bak altında küçük küçük domatesler izi var. Görüyor musun? Demek ki doğru. Şöyle, şöyle, şöyle. Dur. Tamam, gönderin.
Oğlum bu niye yandı lan? Oğlum pizza yanacak ya. Görüyor musunuz, yapmayı bilmiyorlar. Tam biri gitti, biri daha var. Pişiyor. Pişti. Hop gönder. Gördünüz mü, ben paketleyeyim hemen. Bunlar öğrendi. Öğren çık lan Alice. Öğrendi bunlar. Bak bir sürü geliyor. Ya kardeşim bunu şöyle. Heh. Hayır. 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 Allah kahretsin. Ya o. Ya gene çaldı ya. Ben burada bekleyeceğim. Arkadaşlar ben burada bekleyeceğim. Bir yere gitmiyorum ya. Bakın burada da emojiler var. O çaldı kız, görüyor musunuz? Ben gidiyorum ya. Yapmıyorum. Pizza mize yapmıyorum. Gidiyorum ben. Bin. Ya gene bindi bu var ya. Adamlar kadınlar hepsi çıldırtıyor beni. Ha doğru. Bunda şey mantığı yok. Sürükleme değil mi? Unuttum, sürüklüyordum. Böyle açıyı değiştir. Evime gideceğim ben ya. Bunlar çıldırtıyor beni. Benim numaram ne?
Kerim, sen on lira para almadın mı?
Arkadaşlar şimdi iki kat hız vardı, bitti. Dedim. Bakın şimdi altı yüz T L verdi bana. İki kat hız geldi ama aa, şimdi para verdi. Niye para verdi lan bana? Neyse. İki kat hız vardı arkadaşlar. altı yüz T L verdi bir gün içinde. Böyle hızlı veriyor. Çok hızlı oluyor. İlk üç dakika içinde yaptın yaptın yapabildiğin şeyleri. Ben de yaptım. Ne oldu? Hadi senin. Kasaya gel. Ya ben kasadayım. He, başka birisine diyor. <laughs> O arabayla geliyor. Benim hiç karakter gelmedi buraya arkadaşlar. Belki arabada... Of. Ne istiyorsun? Arkadaşlar üstünde ünlem illa şey gözükmesine gerek yok. Altın renginde gözükmesine gerek yok. İstediği şey altın gözükürse demektir. O zaman iyi bir, çok paralı bir şey oluyor. Daha da kazançlı oluyorsunuz söyleyeyim.
Ne diyeyim? Tamam. Neyse kasayı bırakıyorum artık ben. Bakan baksın, bakmayan bakmasın. Bana ne, umurumda değil artık. Arkadaşlar. Şimdi videoyu beğendiyseniz beğenin. Abone olun ve yorum atmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.